Veteriner hekim ve hasta sahibi iletişiminde doğru soru sorma önemli bir yere sahiptir. Soru sorma becerisini sınıflandıracak olursak kapalı uçlu sorular ve açık uçlu sorular olarak ikiye ayırabiliriz. Kapalı uçlu sorular spesifik bir soru yanıta ilişkin verilen kısa cevapları içerir. Nasıldır dersek mesela "Köpeğiniz ishal mi?" diye sorduğumuz zaman evet, hayır gibi daha kısa cevaplar alacağız. Açık uçlu sorularda ise burada mesela nasıl cevaplar alacağız? Daha çeşitli zengin cevaplar alacağız. Bunun nedeni de kim, ne, ne zaman, nasıl gibi soru parametreleri içerdiği için. Örneğin "Köpeğinizin dışkısı nasıl?" diye sorduğumuzda alacağımız cevap koku, renk, miktar gibi parametreler ve bunlara ek olarak da parazit var, kan vardır, işte mukus vardır gibi daha özel zengin cevaplar alacağız. Dolayısıyla etkili bir iletişimde soru sormanın önemi tartışılmaz. Soru sorarken de açık uçlu soruları tercihen daha fazla tercih etmemiz biz veteriner hekimlerin teşhisinde, tanı koymasında elini çok güçlendirecektir.